Evet abi.
HASILMATİK nedir? HASILMATİK kısaca tanımlamak gerekirse kapalı bir çimlendirme odasıdır. Sistem kendi içinde kli-, otomatik klimatik sis-, e, düzeni sağladığından her iki saatte bir, bir dakikalık sulama ve içeride ekimi yapılan serin iklim tahıllarının yetişebileceği, çimlendikten sonraki büyüme, büyüyebileceği minimum ve maksimum sıcaklık kontrollerini otomatik ay-, olarak pi-, programlanmış bir sistemdir. Kapalı devre bir sistemdir. Kontinu bir özelliği bulunduğu için ilk montajından itibaren altı gün süreyle hiç hasat yapılmadan birer gün aralıklarla sistemdeki her bir rafı birer gün aralıklarla arpa, buğday, çavdar, yulaf gibi değişik tahılları ekerek, e, sistem ekimi tamamlanır. yedinci günden itibaren ilk ekim yapılan, e, raftan raf hasada başlar ve hasattan sonra hemen yeniden ekim yapmak suretiyle üç yüz altmış beş gün kesintisiz, hijyenik, protein ve enerji değeri son derece yüksek, hayvancılık sektörünün en önemli temel girdisi olan kaba yem ihtiyacını karşılamak amacıyla tasarlanmış ve üretime alınmıştır.
Bu tür makine Türkiye'de ilk kez.
Sistem teknolojik olarak yurt dışına ait olup dünyada ilk, Türkiye ve Avrupa bölgesinde ilk defa Berka Tarım olarak seri üretimine başlayıp üreticilerimizin talebini karşılamaya, karşılamaktayız. Bu sistem Avrupa'da, Orta Doğu'da ve bölgemizde şu anda üretim temsil, patentli üretim temsilcisi olarak tek yetkili firma Berka Tarım Limited şirketidir.
Bir de az önce bir işlem yaptık da işlemden de kısa bir bahsedersek.
Sistemi ekimi hazırlama, hazırlaması çok basittir. Tepsilerin suyla durulanıp temizlenmiş, yıkanmış arpadan her tepsinin gözüne bir kilogram ile bir nokta üç kilogram aralığında arpa veya buğda, e, yulaf ya da çavdar ya da yulaf, e, homojen bir şekilde serip tepsileri düzgünce ekimi yapıldıktan sonra, e, sistemin içerisine yerleştirilir ve çimlenip gelişmeler için altı gün sürenin geçmesi beklenir. Daha sonra altı günden sonra buradaki gördüğünüz gibi her, e, ilk altı gün önce ekim yapılanlar hasat edilir ve yerine yenisi ekilerek tamamlanır. Ve bu sistem ilk sistemin kuruluşunun yedinci gününden itibaren üç yüz altmış beş gün aralıksız olarak hasat edilebilme imkanı vardır. Ee, üretim için ihtiyaç duyduğu şey bu sistem T seksen dört günde üç yüz doksan altı litre su tüketir. Yaklaşık on iki ile on dört kilowatt elektrik tüketimi ve bir kilogram arpa maliyetidir. Sistem iki yüz yirmi voltluk bir elektrik enerjisi, içilebilir nitelikteki, kullanılabilir nitelikteki temiz su ihtiyacı vardır. Başka da temel bir, baş, bir girdi, bir tüketimi yoktur.
Bir de son olarak Türk tarımı E, nasıl bir katkı sağlar topluma?
Hayvancılık sektörünün yüzde yetmiş beşini yem giderleri karşıladığı bilinmektedir. Hayvancılığın karlı ve üreticilerin avantajlı e, her zaman kaba yem temininde yaşadıkları sıkıntıyı gidermek için hayvancılık sektörü için olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Örneğin T seksen dört yıllık bu kapasitesiyle yaklaşık yüz kırk yüz elli tonluk bir kaba yem ihtiyacını karşılıyor iken bunu bitkisel üretimde tarlada yüz elli tonluk bir kaba yem üretimi için bölgelere göre değişmekle beraber otuz ile yüz dekar arasında bir tarımsal alanın hayvancı, hayvancılık sektöründeki yem bitkisi üretimine ayrılması demektir. Bu endirekt olarak ulu, ülke tarımına e, çok büyük katkı ve artı bir katma değer yaratmaktadır.
Peki makinenin üretimi devam ediyor mu?
E, şirketin üretim merkezi olan Eskişehir'de bu tarihten itibaren seri üretimine başlamış bulunmaktayız ve gelen sipariş ve talepleri üretim programımıza uygun bir şekilde mümkün olan en kısa zamanda üreticilerimize teslim etmeye çalışıyoruz.
Bir makine yaklaşık ne kadar zamanda bitiyor?
Şu andaki mevcut üretim altyapımızın planlamasında haftada bir makine üretebilir e, kapasitemiz var. Ancak gelecek olan talepler dikkate alındığında önümüzdeki iki ay içerisinde bu talebimizi, e, üretim kapasitemizi artırmayı planlıyoruz. Yaklaşık ayda on beş yirmi makineye kadar çıkmayı hedefliyoruz.